Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir toka modeliyle karşınızdayım. Şöyle minik bir kalbimiz var. Çıt çıt toka yapımını sizlerle paylaşacağım. Yine tüm detaylarıyla elimden geldiğince sizler için olduğunca yavaş anlatmaya çalışacağım. Evet, hiç yapamayanların, hiç örgü bilmeyenlerin de çok kolaylıkla yapabileceği kolay bir model olacak. Tabii ki ama amigurumi tekniklerinden de kullanacağımız için artırma ya da eksiltme biraz bilmek gerekiyor. Yine de el hareketlerini tamamen yakından takip ederek bile öğrenebileceğiniz bir model. Şimdi hemen gerekli malzemeleri sayarak başlayalım. Evet, çıt çıt toka uzunluğunu söyleyelim hemen ebatlarını. Bu 6 santimetre uzunluğunda bir toka. Bu ise 5 santimetre. Siz hangisini diliyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Şöyle arada 1 santimlik bir fark var. Benim şu an çalışacağım, anlatacağım modeller hepsi de daha büyük olan 6 santimetrelik çıt çıt toka. Hemen tığ numarasını şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet, 7 numara tığım olacak. 2 renk ipimiz olacak. Evet, hepsi bu kadar. Çok az miktarda kalbin ördükten sonra içini doldurmak için şöyle elyafa ihtiyacımız olacak. Evet, hemen başlamak istiyorum. İyi seyirler. Evet, hemen kalp yapımına başlayalım. Şu parçadan öreceğiz şimdi. Bundan 2 adet öreceğiz. Bir tanesini örmüştüm. Hemen diğerini de birlikte örelim. Bunun için çok kolay bir sihirli halka yöntemi. Şu şekilde hiç bilmiyorsanız yapabilirsiniz. Yine de zorlanıyorsanız zincir çekip birleştirerek de bir halka oluşturabilirsiniz. Hemen sihirli halkamın içine 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet sık iğne yapıyorum ve ipimi çekiyorum. İpimi çekip sihirli halkamı kapatmış oldum. Şöyle ilk ilmeğe tığım ile geçiş yapıp ilmek kaydırma ile kapattım. Şimdi hemen her sık iğneye 2 tane sık iğne öreceğiz. Yani 6 idi sayımız, 12'ye çıkarmak için artırma yapacağız. 4, 5 ve 6.
7 ve 8, 9 ve 10. Son olarak 11 ve 12. Evet, şimdi ikinci sıramızı tamamlamış olduk. 3 ve 4. Yani iki sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmadan şöyle ilmek belirleyicisini takalım. Şurayı hemen göstereyim. Artırma ya da eksiltme yapmadan iki sıra boyunca düz örüp gelelim. Evet, buraya kadar olan sayılarla, yani 4 sıra, 4. sıraya kadar 2 adet öreceğiz. Şöyle hemen ilmeğimi çıkarmayacağım. Tığımdan, daha doğrusu tığımı ilmekten çıkarmayacağım. Şöyle hemen bakın ipi kestiğim yerin hemen bir önünden geçiş yapıyorum. Şu ipimi arkaya aldım. Şu ilmek kaydırma ile kapattım, birleştirdim. Şimdi bütün ilmek belirleyicisini taktığım yere gelene kadar her ilmeğimize düz öreceğiz. Her ilmeğimizi örerken konuşmak bazen zor olabiliyor. Kusura bakmayın. Cümleler anlamsız olabiliyor. Sayı düşündüğüm için şu an. Evet, bu şekilde düz örüyoruz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Hemen her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde örüyoruz. Yani 12, 12, 24. 24 tane sık iğnemiz olacak. Sayılara çok da fazla takılmaya gerek yok. Çünkü sonuçta aynı şey oluşacaktır. Bir eksik bir fazla çok da önemli değil. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi şöyle şu ortayı atlayarak öreceğim. Yani şuraları örmeyeceğim. Şuradan bir ilmek çıkar, şuradan da çıkar, şuradan da. Kısacası 1, 2, 3 taneyi atlıyorum. Şu karşı tarafa doğru geçiyorum. Örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum.
Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sıra sonunda tam denk gelmese de onu da düz örelim. Evet, hemen diğer sıraya geçiyorum. Bu sırada ise 3 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle kavrayamadım, evet. Küçük bir parçayla uğraşmak biraz oldukça zor. Şöyle 3 sık iğne bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar yine aynı başlangıç yerimize kadar bu şekilde örüp gelelim. Evet, daha fazla ilerlemeden içini elyaf ile dolduralım. Evet, şimdi devam edelim. 8. sıradayız bu arada. Burada eksiltmelerimize devam ediyoruz. 1, 2, 2 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Evet. 2 sık iğne bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, 9. sırada ise eksiltmemize yine devam ediyoruz. Bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yaparak bu sıramızı da tamamlayalım. Bir sık iğne, bir eksiltme yapalım. Evet, şimdi kalan ilmeklerimizi şöyle dışarıdan iğne yardımı ile toplayacağız. Çekiyorum ipimi. Bu minik kalpleri birçok yerde kullanabilirsiniz. Daha önce anlatmış olduğum telefon süsü yapmıştım. Hatırlarsanız, daha önceden kanalımı ziyaret ettiyseniz ya da takip ediyorsanız. Bu arada takip etmiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı ücretsiz olarak da takip edip abone olabilirsiniz. Evet. Oradaki telefon süsünde de yine böyle aynı minik kalpten örüp yapmıştım.
Evet, kalbimiz hazır. Şimdi hemen tokamızın kenarını yapalım. Evet, tokamızın şöyle açılan yeri değil, arka kısmından tığımızı takıyoruz. Bir tane başlangıç zinciri çekelim. Şöyle içinden geçirdim. Yanına bir sık iğne daha ördüm. Hemen zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şu ipimi alttan aldım ve içinden yürüterek öreceğim. Şurada sanırım bir sıkıntı oluştu. Çok katlı iplerle çalışmak biraz zor olabiliyor. Özellikle ip markası belirtmiyorum. Siz dilediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Ama yine açıklamalar kısmına yazacağım. Çok sorulan bir soru. Biz buradan marka belirttiğimiz zaman iplerde inanılmaz bir fiyat artışı olmaya başladı. Hiç kimse için, yani hiç kimse zarar görmesin diye ben kendi adıma takipçilerime özellikle önerdiğim bir marka yok. Peria Yarn da kullanıyorum. Alize Cotton da kullanıyorum. Himagurumi var. Onu kullanıyorum. Gazal Baby kartopu. Yani pamuklu olan, sağlıklı olan tüm iplerden, markalardan kullanmaya çalışıyorum. Tabii ki hem kalitesi önemli hem de fiyatı. Evet, bu şekilde örerek devam ediyorum. Şu içindeki yürüttüğüm ip köşede bana sıkıntı çıkarabileceği için hemen onu kesmek istiyorum. Şu uç kısımlarda biraz daha dolgun örerseniz, yani birkaç sık ilmek, evet, güzel oldu. Birkaç sık iğne fazla örerseniz daha düzgün duracaktır. Şöyle elimle de düzelttim. Tekrar çıt çıtını kapattım. Örmeye devam ediyorum. Sık iğne örüyoruz burada ilk turda. Evet, bu şekilde örelim. Evet, şu kenara kadar geldik. Hemen tığımla bir ilmek kaydırma yapıyorum. Tığımı şu çektiğimiz zincirin altından geçirip bir tane sık iğne örüyorum. Tığıma ip alıyorum. Tekli trabzan. Yine tekli trabzan 2 3 4 tane tekli trabzan yaptıktan sonra bir tane başlangıç yerinde yapmıştık. Sık iğne örüyorum. Hemen şu kenardaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki ilk ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık zincir çekiyorum. Hemen yanındaki değil, onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın yanındaki değil, yani bir tane sık iğne atlıyorum. Onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma ile tutturuyorum zincirlerimi. Hemen bunu değil, onun yanındaki bu şekilde örelim. Evet, şu köşeyi, yani sivri olan uç kısma geldik. Burada ilmek atlamadan her ilmeğe birer tane örmeye çalışalım. Daha düzgün olacaktır. İlmek kaydırma 1, 2, 3. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma 3. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma. Yani bu uç kısımlarda ilmek atlamadan örelim. Kenarlarda zaten aynı şekilde ilerleyeceğiz. Bir tane atlıyoruz. Onun yanındakine tutturalım. Yine şuraya gelinceye kadar örelim. Yine köşede, diğer köşede de yaptığımız gibi ilmek atlamadan burayı da bu şekilde örelim. Evet, son ilmeğimizi de ördükten sonra ipimizi keselim. Şöyle ipimizi arkaya doğru alalım. Elimizle de şöyle düzeltelim. Bakın çok muntazam güzel bir kenar oldu. Şurayı yapıştıracağız zaten. Hemen bakıyorum, silikonum da ısınmış. Az miktarda silikon sürerek burayı yapıştırdım. Tokanın hangi yöne açılmasını istiyorsanız şöyle şu kısma yapıştıracaksınız. Ördüğünüz objeleri kullandığımız.
Evet, bu şekilde şu elimle de hafif düzeltiyorum. Evet, bu güzel çıt çıtlı tokamız da tamamen bitmiş oldu. Şu arkadan görüntüsü. Şu da ön kısımdan. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.